Haftaya yayına başlıyoruz. Gazete ve dergilerdeki yerlerimiz ayrıldı.
Logomuz biraz daha büyüyecek, unutmayın.
Art direktörü nasıl ikna edeceğiz bakalım.
Müşteri böyle istiyor dersiniz. Sanattan pek anlamadığımızı da eklersiniz.
Rica ederim. Öyle demek istemedim.
Neyse, siz bir arayol bulursunuz artık. Art direktörünüzün logonun biraz büyümesine itirazı olacağını sanmıyorum.
Tabii, merak etmeyin.
Geçerken gördüm. Reyonda değişiklikler yapmışlar, farkında mısın?
Farkında mıyım? Hafta sonu işin başındaydım. E tabi böyle daha güzel oldu. Bakmak ister misin?
Tabii ki.
C D'yi de alıyorum. Elif'in çekilen bütün fotoğrafları içinde. Ee, görmek isterseniz bırakayım. Bu kopya zaten.
Olur. Bırakın. Ben bakarım. Belki önereceğim bir şeyler olabilir.
Hı hı.
Art direktörünüzün bir itirazı olmazsa tabii.
Aşk olsun Ömer Bey, siz de mi? Ben çıkıyorum. Size iyi günler.
İyi günler.
İyi günler.
Bir şey olursa haberleşiriz.
Tamam.
İyi, biz de gidip reyonlara bakalım.
Hadi.
Kim düşündü bunu, çok daha pratik olmuş.
Ben.
Tebrikler.
Teşekkür ederim.
İyi iş. O zaman bir ödülü hak ettin. Hmm. Akşam yemeğine ne dersin?
Allah derim.
Tamam. O zaman şu yeni açılan İtalyan'a gidelim, Kuruçeşme'deki.
Tamam. İş çıkışı mı?
Saat yedide kapıda buluşalım.
Tamam.
Dur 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 yavaş. Hiçbir şey anlamadım. Sen biliyorsun diye ben de biliyorum sanıyorsun.
Abla, üç kere baştan anlattım. Bu defa da sen dene. Al şu mouse'u. Öyle tutma. Korkma, gerçek fare değil. Hah, şuraya tıkla.
Buraya mı?
Oldu işte. Niye panikliyorsun? Zaten istesen de bir günde öğrenemezsin bilgisayarı.
Kapat şunu, nasıl kapatacağım?
Sakin ol.
Bunu çözmem lazım. Yoksa o cadı benim defterimi dürer. Baksana bir, bir şey daha dedi. Ee, ne? Dosyayı kaydet. Benim bilgisayarıma yolla. Bu ne?
İnternette öğrenmen gerekiyor demek. Çünkü ancak onu bunu e-mail marifetiyle yollayabilirsin.
Ne yapıyorsunuz iki saattir burada bakayım? Yemek hazır, hadi sofrayı hazırlayın.
Ablam bilgisayar öğreniyor. Maşallah cin gibi.
Aman iyi ki bir ocağına düştük.
Aslında benim de öğrenmem lazım.
Ah.
Hadi anne yemek.
Hadi gidelim.
Çocuklar nerede?
Filiz Murat'la yemeğe çıktı. Ömer de henüz dönmedi.
Ee, Handan Hanım, artık iyice baş başa kalmaya başladık ha?
Öyle vallahi. Ama ben Filiz için çok memnunum. Murat iyi bir çocuk.
Ama Ömer için endişelisin.
Sana bir şey soracağım. Elif'i halkla ilişkilere sen mi önerdin?
Evet.
Neden?
En akılcı çözüm buydu.
Akılcı çözüm bu mu? Kızı Ömer'in burnunun dibine sokmak. Ben uzaklaştırmaya çalışıyorum, sense?
Bir de oğlunu tanıdığını söylersin Handan. Ömer çocukluğundan beri yasakladığımız şeyleri inadına yapmadı mı?
Yaptı yapmasına ama biz de pabuç bırakmadık.
Artık büyüdü, unutma. Artık başka türlü davranacaksın.
Nasıl davranacakmışım?
Yasakları kaldıracaksın. Kaldıracaksın ki değeri kalmasın.
Hmm, kızı yakından tanıyacak.
Bu gerekiyor. Senin gördüğünü görmesi için.
İnşallah öyledir. Yanılıyorsan yandık.
Daha ne kadar bekleyeceğiz? Ah evet, evet tamam.
Murat Bey.
Tamam. Filiz Hanım.
Murat Bey.
Filiz Hanım.
Bu tarafa bakar mısınız?
Murat Bey. Murat Bey'le beraber Murat Bey, Filiz Hanım'la birlikte Ne zamandır
Murat Bey, çok teşekkür ederim. Bir poz daha alabilir miyim?
Müsaade edin.
Murat Bey, bu tarafa doğru bakar
Birbirinize çok
Arkadaşlar müsaade edin
mısınız?
Lütfen gülümser Efendim, Filiz Hanım lütfen.
Çok teşekkür ederim.
Lütfen gülümser misiniz?
Filiz Hanım, Filiz Hanım, evet.
Arkadaşlar tamam lütfen.
Murat Bey, Teşekkür ederim.
Lütfen tamam.
İlle de bir aşk hikayesi istiyorlar değil mi?
Dünya bunun üzerine dönmüyor mu zaten?
Yani öyle de bizim durumumuz gördükleri gibi değil ki.
Murat.
Evet.
Seni yakından tanımamı istemiştin ya.
Evet.
Hala istiyor musun?
Hala istiyor muyum? Sence?
O zaman başlayalım.
Sen dalga mı geçiyorsun?
Hayır, çok ciddiyim. Gerçekten. Sonra ne olur bilmiyorum. Ama önce birbirimize bu fırsatı vermeliyiz diye düşünüyorum. Belki sen beni yakından tanıyınca hayal kırıklığına uğrayacaksın. Bu da mümkün.
Bugüne tarih düşmek lazım. Hayatımın en önemli
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.